Bir takım var. İki de olabilir. İki takım.
Oo.
İki takım kanka.
Ay ben öldüm. Silah var mı burada?
Eyvah ben de öldüm ha.
Lan Diewro vurdun mu onu? Söylesene, kaçıyorum ben de.
Vuramadım.
İçeride birisini vurdum.
Akına al Uzi. Mermi sende.
Ay bayıldım şurada.
Ha geldi.
Ha, geldi geldi. Benim silahım yok ki oğlum.
Can var mı can?
Şimdi kaldı ileride.
10 MP var Akın'a.
Attım.
Kit var mı zaten? Dışarıda kit var.
İleride bir tane daha var ama ha.
Geldi solumda.
Arkadaşlar Yıldız Partimiz başlamış. Yıldızınız varsa gönderebilirsiniz.
Ah! Ah! Tövbe estağfurullah. Lan korktum lan.
Bir tane daha mı var?
Bombayı kim attı?
Ben attım. Bir tane daha geliyor psiko.
Adam. Şarjör değiştiriyorum kanka.
Atladı. Çattı mı lan bu?
Çat.
Değil.
Yok. Hayır hayır. Balkonda.
Akın abi kalkmadım.
Lan. Ya. Niye kalkmıyorsun ya?
Kit var mı? Yok.
Al bunu bas. Gel psiko, balkonda adam gel.
Ay şurada şurada şurada.
Geldim kanka.
Abi
İçerideki bot bunu bana bak lan.
Adam balkon.
abi çabuk vur. Bana vur.
Balkonda kanka.
Dikkat et. Bayıldı mı?
Yok bayılmadı. Diewro gelsene deste.
Oynayacaktım.
Oynayamaz.
Boost basıyor.
Kit basacağım.
Sargı basıyor. Bas kanka canını.
Öldüreyim ben bunu.
Can yok.
Vurabiliyorsan vur. Sağa geçti.
Gel.
Helal.
Tamam.
Çocuğu şaşırttım.
Adem yordun be kardeşim. İkisini birden alabilirseniz daha iyi olur benim için. Çünkü ayırmak istemiyorum ama olursa hani verirsek yine olur.
Diğeri nerede?
Sıkıntı yok. Olmadı yani ikisini isteyen yoksa bir tanesini veririm direkt.
Kanka bir kaldı smoke'ta.
Marked a location.
Bakalım. Nerede lan bu?
Smoke'ta smoke'ta.
Oo canım az, al al.
Ha burada burada burada. Baygın.
Kaçıyor lan çocuk.
Oha öldü mü?
Çok yedi ya. Öldü mü?
Öldü mü? Öldü yazıyor.
Hangisi?
O değil mi?
Şuradaki mi?
Bilmiyorum. Bu kim lan? Ay.
Nereden çıktı o? Ağaçta.
Tamam o bayıldı.
Baydım. Canım az daha vurmak zorundayım.
Ya iyi yaptın iyi.
Botlar vursun akla.
Bot değil adam adam adam.
Anıl nereden sallıyor kanka o?
Şu kaya arkası abi. Solunda.
Ya oraya basalım beyler.
Tamam.
Gelin.
Basıyorum.
Basarsan düz basabilirsin, ben koruyorum.
Lan.
Body'si var, headshot'ı var. Benim canım az. Can basıyor. Can basacak, göstermeyecek. Düz basın da bana da göstersin. Tamam.
Tamam ben sağa oynuyorum abi. Sağa gel.
Aynen aynen.
Evet, tamam attım.
Sağının bir eşyatı var. Alan gelmiş ha. Hay koşuyor. Bu değildi ama benim gördüm.
Oy alan geldi lan.
Açıktan koşuyor.
Helal oğlum.
Uy, o ne lan?
Adamını indirdi.
Adam indi, adam indi. Nerede lan o?
Uy. Ne oluyor lan?
Balkonu vurdu mu?
Vurdum.
Helal oğlum.
O ne lan?
Önümüzde adam var mı? Kit basmak istemiyorum çok ama.
Vardır. İndi abi, yeni indi.
Onu vurdum, yeni vurdum direkt.
O bayıldı ya.
Ama iki tane indiydi galiba.
O zaman vardır.
O zaman o kaçtı, arabayla kaçıyor.
Burada kanka. Burada Ender bug'ı var.
Ha, DP neymiş öyle ya? Full eşya attı.
30 saniye alana.
Alana koşalım kanka. Ya, araba vardı, keşke alsaydım yani.
Ha koşuyor. Eve koştu. Ha bir tane daha koşuyor.
Önümdeler.
Bakın aldım. Helal. Evde var hala. Ha bir tane daha koşuyor bak.
Duvarda duvarda. Helal. Orayı bombalayalım kanka da. Ha öldü mü?
Baygın çektim ben ama.
Bir kaldı, bir kaldı. Şurada şu duvara.
Ha, baygın çektiysen tamam. Gel gel alana gel. Bu alan. Burada koşsun adam ya. Girsin alana.
Bir tane kit atın ya arkanıza.
Ne oluyor lan?
Ulan acı lan adamlara biraz, o ne DP be.
O da öldü.
<laughs>
<laughs> Acımasız ya bu çocuk.
Arkada
Aa.
Atla atla atla.
Bir kişiye acımadı ya.
Akın abi alan dışı çocuk.
Göremedim.
Görünme şansın zor şu an. Çok kaçtı.
Evet. Bu direkt öldü mü?
Bu evdeki öldü mü?
Öldü abi öldü.
Ha, bu arabayla kaçan var ya tek.
Oradan kit alayım ya. Var mı kit?
Bayağı Cemil ben bunu vurmuştum lan UMP ile.
Bende de yok.
1 vs 3 atmıştım. Gel gel bir şey yok kanka, yeni kalkmış o.
Kit de yok mu? Hiçbir şey yok. Aa binemedim.
3100 beğeni olmuşuz maşallah. Senden sonra takımın en iyi oynayanı kim demiş.
14 kişi var.
Abi öyle bir şey yok ya bizde. Takım oyunu. Takım oyunda kötüysek herkes kötüdür. İyiysek hepimiz iyiyizdir. Bu bir takım oyunudur yani.
Aynen öyle.
Hiç kıyaslamaya da gerek yok. Ayrım yapmaya da gerek yok. Mis. Aa, Murat biraz kötü oynuyor ya.
Bir tane
O ayrı bir şey.
ne?
<laughs>
Kötü mü dedi? Vay.
Murat'ın kolu bazen tutmuyor. <laughs>
Hı, aynen doğru söylüyor. Bazen tutmuyor.
Akın abi yaklaştık mı oraya? Gideyim.
Geleceğim de şu adama bakıyorum göremedim ya.
Marked a location.
Anıl sanki bu evden biri sıkmıştı ama ben sana söyleyeyim.
Bu evden ha? Duymadım. Onun canı bir ha.
Araba da var.
Ha.
Oo, AVM'si var.
Alırsın abi.
Dur dur alırım.
Biraz burada. Soldan geliyor. Ben sola bakıyorum abi orası yani. Şurada.
Tamam iyiyim iyiyim iyiyim, iyiyim. No problem, iyiyim.
Akın bir özele baksana.
Soldan açılıyor, soldan açılıyor. Tamam öyle. Allah.
Oo. Tamam kayada kayada.
İyiyiz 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 iyiyiz. Diewro gelsene cana bak.
Son adam, son adam.
Ha, son mu?
Aa son adam mı?
Tamam.
Hı hı.
Tamam.
Akın özele bakarsın 2 dakika.
Bakıyorum canım. Lan kutladık ya Hüseyin abinin doğum gününü. Adama bak.
Ha.
<laughs> Uyuyor musun?
Ha, tamam.
Burada uyuyayım bu arada.
Uyuyor ya.
Ben uyumuyorum da. <laughs>
<laughs> Kaç kere kutlayalım Hüseyin abinin doğum gününü? O bizimkini kutlamadı ama neyse. <laughs> Nereden sıktı o adam?
Kanka hiç.
Kayadan da duymuştum kanka orada.
Ha gördüm. Yelek versene kanka, dalalım ona.
Ah.
Al abi. Al al al. Benimkine 3 benim.
Ha tamam aldım aldım şu an.
Belki daha iyi.
Kanka alanda değiliz oğlum Murat, alana gir alana gir. Bu adam bizi vurur.
Ay alan değilmiş lan.
Lan ben öldüm.
Akın abi bisiklet çıkaracağım.
<chuckles>
Bisiklet çıkaracağım sana al.
Kanka.
Bisiklet çıkaracağım.
Şey yok bende. Diyecek.
Allah psik öldü.
<chuckles>
Allah benim de kitim yok.
Al sen git, al sen git, al al.
Var var kit var benim.
Adam ya. <chuckles> Gittim ben. Bisikleti alın.
Öldün mü? Aha.
Lan! La öleyim.
Akın'la gidecek. Akın gidecek, Akın gidecek.
Diewro koş.
Al kit attım.
Allah lan çık çık.
Bırak bırak git.
<chuckles>
<laughs> Lan olaya bak ya. Diewro gel lan.
Ya Rabbim. Gireyim mi? Giremedim.
Adam
Ha,
Abi tepede bakıyor.
kalkanda mı? Ha
Murat'a
Abi
vur vur.
baksana.
tamam.
Vur ya vur.
Vurayım mı? Hadi bakayım.
<laughs> Oğlum ne yaşadık ya? Bir bisiklete 3 kişi döndük.
<laughs> Harbiden ya.
<laughs> Ah be, psikoyu yetiştiremedim ya. Kitin olsaydı aslında, canın olsaydı yetişirdin sen.
Aga be. Son adamdı ya. Direkt alanı fark etmedik.
<laughs>
Vay be.
Hadi bakayım. Helal gençler.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Adamsınız.
Bayağı da kill varmış ha.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Kaçta? Toplama.
Kaç kill? Bayağı kill aldık ya kanka.
12.
Oy.
Bayağı almış.